Burada bir banka dekontu var. İş Bankası ile çalışıyoruz biz. İş Bankası'na ait bir dekont. Hesaba gelen havale. Bizim vadesiz T L hesabımız var. bin dört yüz elli üç nolu hesap. bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde bu hesaba bir seksen bin liralık nakit girişi olmuş bu hesabımıza. Açıklamadan anlıyorum ki bir ay vadeli ticari kredi kullanımı. Yani kredi hesabımızdan, bankadan kredi kullanmışız. Kredi hesabımızdan normal vadesiz hesabımıza seksen bin lira para girişi olmuş. Bu arada kredi hesabımız yine aynı bankada kredi hesabı açmışız. Şu numaralı hesap, I B A N numarası burada. Hesap sahibi yine biziz. Vadesiz T L hesabımıza ait banka kartımız var. O zaman kredi hesabı içinde bir banka kartı açmamız lazım. Biliyorsunuz kredi hesabında bankaya olan kredi borcumuzu takip ederiz. Bu ters çalışan bir banka kartı olacak. Bu işlemi benim bankaya girebilmek için iki tane banka kartımın olması lazım. Bunlardan birisi vadesiz T L hesabı. Bu var. Açmıştık onu. Şimdi kredi hesabına banka kartı açmam lazım. Hemen dönüyorum ana menüye ve banka modülüne gidiyorum. Banka kartı, yeni kart. üç yüz nokta sıfır bir dedim. Ne yapıyorum şu anda ben? Banka kredisi için banka kartı açıyorum. Bankaya olan kredi borçlarımı bu kartta takip edeceğim. Hesabın adı sıfır sıfır üç sıfır otuz. üç yüze otuz otuz. üç yüze otuz otuz kredi hesabı. Hangi bankadan kredi kullanmıştım? Kredinin bağlı olduğu Türkiye İş Bankası, çift sıfır altmış dört banka kodu. Şube Tuzla şubesiydi yine. Tuzla bin iki yüz yetmiş nolu. Hesap numarası üç yüz otuz otuz. I B A N numarasını da şuradan alayım. Kredi hesabına ait I B A N numarası şu. Kopyalayalım buradan. Buraya I B A N numarasını yapıştıralım. Banka kredisine ait kartı açmaya devam ediyoruz. Ek bilgilere geldik. Banka kredileri ters çalışır. Dolayısıyla ters bakiye vermesine evet diyoruz bunun ters çalışması için. Burayı evet yapmamız lazım. Çünkü banka kredileri alacak tarafından çalışırlar. Normal banka hesapları ise borç tarafından çalışırlar. Dolayısıyla bu ters çalışacağı için buraya evet dedim. Tarih kontrolüne kontrol yok yaptım. Şimdi gelelim muhasebe hesap planına. üç yüz. Muhasebede biz bu kartı üç yüz nolu hesaba bağlayacağız. Yalnız onun altına alt hesap açmış. üç yüze sıfır bir. Bununla eşleştiriyorum. F ikiye basarak banka kartımı tamamlıyorum. Şu anda banka kartımı açmış durumdayım. Ve bu ekrandan çıktım. Şimdi asıl işi yapacağım. Banka hareket fişine geldim. Yeni fiş. Banka virman fişi keseceğim arkadaşlar. Banka virman fişi. beş numaralı fiş. Tarih ne zamandı? bir on iki iki bin yirmi bir. sıfır bir on iki yirmi bir.
Virman fişlerinde iki tane aynı kart çalışır. Burada vadesiz hesabı üste seçtim. Banka kredisini de alta seçtim. İşlemin cinsi banka. Açıklamaya geliyorum. Bir ay vadeli kredi çekilmesi. Üstteki kart hangisi ise ona göre buradaki borç ve alacak rakamını yazmam lazım. Üstteki vadesiz hesap, bu işlemde vadesiz hesaba ait banka kartı sol tarafından çalışacağı için buraya seksen bin lirayı yazıyorum. Yani vadesiz hesaba bizim seksen bin lira para girişi oldu. Tam tersini de alacağını da bu bankaya olan kredi borcumu takip ettiğim şu kredi hesabına yazacak otomatik olarak. Sadece üsttekine göre yazıyorum. Karşı tarafa zaten tam tersine aynı rakamı alacak olarak yazacak. F iki kayıt dediğimde önce muhasebeye bunu kayıt olarak göndermek istiyor muyum? Bunu soruyor. Evet dedim. yüz iki nolu hesaba seksen bin lira borç yazdı. Yani yüz iki nolu hesabı muhasebede artırdı. üç yüz banka kredileri hesabını da alacağına yazdı. Aslında bunu da artırdı. Bankaya olan kredi borcumuzu üç yüz nolu hesabın içinde takip ediyorduk. Bu hesapta üç yüz nolu hesap sağ tarafından çalışan bir hesaptı. Fişi F iki ile onayladım ve bir daha evet diyerek bu banka fişini onaylamış oldum. Kaydetmiş oldum. Oluşan muhasebe fişini, bu virman fişi kestim şimdi ön muhasebeye. Programın dışına, programın dışına göndermem gerekiyor. Üçüncü işlem, ikinci adım muhasebe fişi.